Sayın konuklar, CeBIT Sinerji Zirvesi 2013 kapsamında gerçekleştirmiş olduğumuz Engelsiz Bilişim Günü etkinliğine hoş geldiniz. Türkiye Engelsiz Bilişim Platformu olarak birçok kurumun desteğini alarak bugüne kadar toplumsal farkındalığın sağlanması, kurumlar arası işbirliğinin gelişmesi anlamında birçok etkinlik düzenledik. Özellikle son 2 yıldır CeBIT Sinerji Zirvesi kapsamında düzenlemiş olduğumuz Engelsiz Bilişim'de en önemli aktörlerden birisi olan bilişim alanındaki özel sektör temsilcilerini hedef alan çalışmalar yürütüyoruz. Engelli bireylerin sosyoekonomik hayata katılması, eğitim hayatına katılması açısından bilişim teknolojileri oldukça önemli bir yere sahiptir. Bu alanda başta devlet kurumları olmak üzere STK'ların, üniversitelerin ve özel sektörün çok ciddi çalışmaları vardır. Fakat tüm bu çalışmalara rağmen maalesef hala ciddi bir takım sorunlar bulunmaktadır. Bunlardan en önemlisi kurumlar arası işbirliği henüz istenen seviyeye getirilememiştir. Bu ise özellikle bu alandaki çabaların ve bu alandaki fonların atıl bir şekilde kullanımını sağlamaktadır. Engellilere yönelik bilişim teknolojileri ekonomik ve yaygın değildir. Özellikle görme engelli alanında birçok teknoloji ve yazılımdan bahsederken zihinsel engeller, işitme engeller gibi farklı engelli gruplarında aynı teknolojik ve yazılım miktarından bahsetmek mümkün değildir. Mutlaka bu yazılımların yaygın bir hale getirilmesi ve ekonomik hale getirilmesi gerekmektedir. Yine önemli sorunlardan birisi engellilere yönelik bilişim teknoloji ve hizmetlerinin erişilebilirlik ve kullanılabilirlik sorunlarıdır. Gerek teknolojilerde, gerek yazılımlarda ve özellikle web sayfalarında karşılaşılan erişilebilirlik sorunları engelli vatandaşlarımızın bu hizmetleri kullanmalarındaki en büyük engeldir. Mutlaka bununla ilgili çalışmalar yapılmasında fayda vardır. Türkiye'deki engellerle ilgili en önemli problemlerden birisi de ulusal bir veri tabanına geçişin sağlanamamış olmasıdır. Bununla ilgili çalışmalar devam etmektedir ama maalesef istenen seviyeye ulaşılamamıştır. Böyle bir veri tabanı sağlanamadıktan sonra doğru politikaların belirlenmesi ve bu politikaların uygulanmasına imkan bulunmamaktadır. O yüzden kurumlar arası işbirliğiyle ulusal veri tabanının bir an önce hayata geçirilmesi gerekmektedir.
Bizler platform olarak Türkiye açısından önemli bir proje olan Fatih Projesi'ni engeller açısından önemli bir kazanım olarak görüyoruz. Fakat mutlaka bununla ilgili toplumsal kaygıların raporlanması, bu kaygılara dikkate alınarak Fatih Projesi'nde bir an önce engellere yönelik çalışmalara başlanmasında fayda vardır. Ben bu tespitleri yaptıktan sonra bugünkü etkinlik hakkında size kısaca bilgi vermek istiyorum. Bugünkü etkinliğimiz iki oturumdan oluşuyor. Birinci oturumda özellikle Türkiye çapında farklı sektörlerde başarılı bilişim hizmetlerini konu alacağız. Bunlar YÖK'teki çalışmalardan başlayacağız. Boğaziçi Üniversitesi GETEM'in başarılı çalışmaları, Yapı Kredi Bankası'nın engelsiz bankacılık uygulamaları, Türkiye Kayıtlı Elektronik Posta Hizmetleri'nin engellilere yönelik uygulamaları ve yine işaret diliyle bilişim hizmetleri anlamında başarılı uygulamaları bugün bizimle burada paylaşacaklar. İkinci oturumda ise engelsiz kariyer adı altında girişimcilik ve kariyerle ilgili oturumumuz gerçekleşecektir. Ben bu etkinliğin gerçekleşmesinde katkı sağlayan öncelikle Semor AŞ'ye ve siz değerli katılımcılara teşekkür eder. Ve ilk konuşmacımız Profesör Doktor Ali Ekrem Özkulu, Yükseköğrenimde Engellilere Yönelik Bilişim Uygulamaları adlı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.